Buradalar arkadaşlar.
Beyaz.
Bomba dostum yolda. Orada.
<laughs> Anasının amıyım.
Yardım edin. Yardım edin.
Spike ortada düştü.
Tavuklar hile deniyor abi, ben size söyleyeyim.
Yardım edin.
Hile mi deniyor? Ananı sikeyim.
Ha,
Nasıl yani?
Adam bana bakmıyor. Elinde silah yok. Kafama yedim, öldüm.
<laughs> Bazen o bug oluyor ya. Birkaç kez bana da denk geldi.
Oha.
Hadi bakayım.
Adam bağırıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Aa, buradaydı, B site'daydı.
Dolduruyorum.
Şerif var lan şurada. Şerif var midde.
Kanka buradaydı.
Tam karşısında Şerif var, al onu. Bizden kim plat 3 bitirdi?
Spike bizde mi hala?
Son 30 saniye.
Sen plat 3 bitirdin.
Tabii.
Hani küçük şılserlerden
Vay kral.
Ben size şey vereyim. Shield battery vereyim.
Burak'tan çok Berk'in sesini duyuyoruz amına koyayım.
Orada mı adam?
Yok.
Ha, burada da yok.
Son 10 saniye.
Kuramaz. Ölmeyelim.
Ben şimdi full bu küçüklerden
Kuruyor. A'ya kuruyor.
Ulan.
Spike'ı ne ara aldı?
Spike yerleştirildi.
Ne diyorsun lan oğlum?
Helal.
Göklerde kartal.
Allah kahretsin. Allah bir daha kahretsin. Bütün şeylerim, skill'lerim boşa gitti.
Çanta yolda.
Yat aşağı.
Lol. Ay bu oldu.
B'de düşman.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Spike B'de görüldü.
Dans var mı? Dans.
Dolduruyorum.
AFK'ymış lan, koş lan Burak. Eyle koş lan.
Ya! Biz nasıl alacağız AFK'yı?
Akmak değil oğlum.
İnandık mı lan?
Ya bırak Ya.
İnandık.
Ya bırak ya.
Neredeymiş kanka?
Hadi lan.
Son 30 saniye.
Hadi öldürün artık ya.
Mermisi
Oğlum bir adamı öldüremediniz ya.
Oğlum benim 10 canım vardı çünkü.
Spike A'da düştü.
Sol lan sol Burak.
Bir düşman kaldı.
Arka arka.
Nani gibi arkamdaydı ya.
Dolduruyorum.
Solda solda.
Çanta yolda. A'da çanta yolda.
Çıksana ben.
Ozan oğlum adamın üstüne niye atıyorsun?
Atıyor. Beraber
Aa yeni phantom. Aa yeni phantom. Sizin için bebeklerim.
Tank kaç tank.
Can yok.
Aa giriyorlar.
Evet.
Dolduruyorum.
Para versen içmem ben bu boku.
Bir tanesi şeye girdi ha.
A'da görüldü. Bomba dostum yolda.
Ya oradan çıkamıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Orada.
Solda solda.
Ya, abi basın abi, basın abi. Valve onu oraya sıkıştırdı ki.
At bombaları.
Çıkamadım
At bombaları.
Jett ölecek.
Bence de.
Bomba, bomba.
Ya Q'm yok, zıplayamıyorum ya.
Abi ne dedi düşürdün?
<laughs>
Dolduruyorum. Orada. Çanta yolda.
Hepsi arkası.
Çanta yolda.
Ne diyorum ben deminden beri sana?
Ya ne diyor bu çocuk?
Ne kan?
Bu çocuk niye ölmüyor zannediyorsun?
Ölme orada dedim. Ölme orada dedim.
Ha, bilerek öldüm ki.
Ay! Bomba atayım diye öldüm.
Geçmiş olabilir abi.
Ay Skye'a 108 vurdum bombayla.
Duvar var amına kodum çocuğu neye kurdun atıyorsun?
Skye oyuncağın valla.
Sarmal bomba
Ya o nasıl bir cross ya?
Dikkat dikkat.
Valvo vefat.
Valve öldü abi.
Valvo vefat. Aa ölmedi. Mayso yardım etmen lazım. Aga be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir amına koyayım.
El verdik.
Ya of ya.
Biz ölünce el veriliyor.
Spike yerleştirildi.
Tam görüyorlar değil mi?
Oy, üf ha. Duyuyorsun aynen öyle.
Bela mı geliyor?
Görüş kısıtlanıyor.
Arkamdan geliyor lan. Ben olsam bela için şeyi açardım. Hemen altına güzel bak.
Aga be.
Allah.
Ne? Evet.
Galiba biraz öyle oldu.
İzini buldum. A'da düşman var. Dünyada hoş geldin. Dolduruyorum.
Ben vuruyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Deneme.
Ne yapıyorsun lan?
Bomba dostum yolda.
Galiba bitti abi o da.
Ben kaçar.
Ya ultiyi boşa açtım ya.
Arkadan gelecek, CT'den gelecek.
Aa Heaven. Odin'imi aldı.
Haven.
Hani Odin almıştı abi.
Odin'imi alsana lan Burak.
<laughs>
Neyse, varmış.
Vallahi bizdeler.
Dolduruyorum.
Vallahi sana eşlik edeyim şöyle.
La o bir yeri kes bari amına koyayım ya.
Ne yapayım, kaçtı mı AQ?
Senin ne işin var yanımda benim?
Arkadaşlar Spike bende.
Spike B'de düştü.
Çanta yolda.
Ozan.
Arkadaşlar Spike bende.
Buraya bakıyorum.
107 vurdum ben ona. Burak.
107 mi vurdu?
Hmm.
Bir düşman kaldı.
Arkada o da.
Covid pozitif çıkanlar.
Ya girmişler ki bir de ya.
Odin'i vurdular.
Arkadaşlar B'ye giriyorlar.
Yakala. Yakala yakala, bir açıldı.
Ne koyayım ya.
Orada.
Arkadaşlar B arkası kalabalık.
Çok net. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal lan X-Bros.
Ananı sikeyim ya.
Spike B'de düştü.
Yüksekten uçan sert düşer.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ne oldu amına koyayım, adam havada oturdu, bir şeyler oldu.
Çanta yolda.
Giriyorlar bizi
Çanta yolda.
Satıyorum oğlum, satıyorum diyorum.
Çanta yolda.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Koyduğumun galahası ya.
Canım gitti amına koyayım.
Aa vallahi kır şunları.
Arkası.
Dikkat dikkat.
Oy.
<laughs>
Ya.
Vururum diye çıktım.
Jett ölme, Jett ölme.
İkisi de orada.
Kalan son oyuncu.
İkisi de orada.
Önünden geçmeler lazım.
CT kaçıyorlardı.
Spike B'de
Bir de Spike
T-base pardon.
Bir şey değil mi? Cross açması, şeyi açmasan daha iyi.
Tek tek Onda.
Şu an.
Aynen öyle. Aynı o şekilde.
Geçtiler. B git koş.
kuruyor.
Koş.
Onu vursana.
Spike yerleştirildi.
Ya bırakın çocuk istediği gibi oynasın. Sonra toksiklik yapıyor, küçük bir valvo oluyor başımıza.
Girmiş
<laughs>
Ya.
Lan!
Ucuzcu.
100 vurmuş.
Düştü.
Burada burada burada. Spike bizde.
Abi beni vuracak, beni vuracak, beni vuracak.
Ya sen rahat ol, orada valvo var. Nereye vuruyor seni?
Nereye orospu çocuğu? 76.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Çanta yolda.
Av başladı.
Spike bizdeydi değil mi?
Evet evet.
Spike bizde.
Abi seni kafayı yiyeceğim şimdi.
Aa, adam B'de var.
Solunda solunda.
Ah be.
Kanka satmayalım.
Seni vurmuyor, beni niye vuruyor ya?
Tam sana geliyor.
Beni de vuracak lan seni vurur. Salak beni yakalayamadı. Ben kaçtım amına koyayım. Can karşında gördün.
Evet.
B'ye girdi salak. Niye öyle bir şey yaptı? Şeye Q atsana arkaya A girişine.
Garajdan çıkacak vuracak.
Spike orada.
Şeyde attık kaldı. Neyse.
Aa geldi.
Buradan gelecek.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
105 vurdum. Ama çekti sana.
Can çekti. Ultisi var ya.
Bakalım Lav ne yapacak?
Bence Low vurdu ona.
Diyorsun.
Low Spike'ı bıraktın buraya geldin KNQ'ya. Adam ya B'ye dönersin.
Vakti yok.
Son 10 saniye.
Sana ne olur.
Ortada düşman. Eğlenmeye hazır mıyız?
Sağ taraf. Aa yukarı çıkmış.
Ya şansıma tüküreyim.
Kaç kaç kaç.
Can lazım.
Can yok.
Can gitti. Ozan her standart olarak can çekiyor.
Spike A'da düştü.
Spike burada can lazım.
Ölün amına koyayım. Ölün. Ozan öldü mesela.
Ananı sikeyim ya.
Spike A'da düştü.
Gelsin orospu çocuğu neredesin?
Jett Heaven gelebilir bak.
Bir düşman kaldı.
Jett Heaven gelebilir.
Lol.
Jett Heaven gelebilir. Heaven olabilir. Heaven olabilir. Heaven olabilir, short da olabilir.
Bakıyorum ben sana aşağı bak. Allah aşağı bak.
Orada, can burada, can burada.
Sen aşağı bak sen. Hah gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Hadi.
Tamam sakin. Atlayınca vur.
Valvo silah yandı lan.
Aa şaka yaptım. Koşun.
Valvo.
Mid'de en az iki var.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Dolduruyorum yerinde.
Ne yapıyorsunuz iki kişi orada amına koyayım.
Yes be.
Kapat kapat kapat.
İçeri gir içeri gir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan yukarıda yukarıda.
Ay ağzıma vurdu.
Ama hep Valvo'nun yüzünden. 2 saat arkamdaki adamı vuramadı amına koyayım. Silah almış adamın silahını almış.
Ortada düşman var. Sarmal bomba çıktı.
Gitme gitme gitme.
Spike yerinde. Başlangıcında. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Nasıl çaldım ama?
Lav'ın güzel çalması.
Çıktım
Arkadan geliyor.
Arkadan geliyor.
Arka nerede?
Garaj. Garaj.
Orada. Daha da kalmadı.
Phantom vardı, phantom vardı.
Nerede?
Tank üst arkada, orada orada orada. Heh, gördüm.
Aynen. Beleş phantom hayır deme.
Yanımda.
Can var mı? Johnny öldük Johnny. Sen oradasın ama girdik kanka içeri, haberin olsun.
Bomba dostum yolda. Çekilin yolda. Yolda. Ben kaçar.
Adam yalnız
Çanta yolda.
Lan.
Alın size.
Abi.
Dikkat.
Haven var. Şey var.
Ne stun atıyorsun ya?
Kurkur.
Yat oğlum.
Bir düşman kaldı.
Sen de yat.
Spike yerinde.
Öyle lan.
Ananı sikeyim, bu orospu çocuğu defteni vuruyor ya.
Bu arada güzelmiş ha bu Phantom.
Bu insanlar. Lol.
Yine geçemiyorsun Ozan.
Çanta yolda. Öldü.
Bir şey mi dedin Ozan?
Bitti Ozan.
Öyle bir şey olamaz ya.
Spike yerleşti. Spike yerleşti.
Ananı sikeyim, 132 vurdum, kafama vurdu orospu çocuğu.
Spike yerinde.
Öyle ben.
İş kafada bitiyor.
Son bir tane adam bırakın.
Allah!
Jett'in 130 canı var.
Ay! Duvar kırıldı şansımız. Ya Valvo'nun attığı slow yüzünden öldüm.
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar Valvo resmen beni sattı.
Saldıranlar kazandı.
<laughs>